Aylar sonra kontrol için çarşıya çıktım. Cebe uygun bir lokanta göremedim gitti. Bir iki tane güzel restoran gördüm ama cesaretimi toplayıp giremedim gitti. Birazcık salaş bir yere ancak girebildim. Az bir şey yiyeyim de karnım doysundu tek derdim. Menüye bakıp da bir sipariş verdim. Eti ekmeği sofraya seremedim gitti. Garson getirip de çorbayı koydu önüme. Doğru mu acaba diye tekrar baktım menüme. Şöyle yayılıp oturup masanın enine balı kaymayı ekmeğe süremedim gitti. Kendimi şöyle zengince bir sofrada sanıp tavada pişen ciğerin yağına banıp banıp sonra aniden birden bu rüyadan uyanıp çiğ köfteleri ekmeğe düremedim gitti. Ben şanslıyım, çoğu lokantaya bakıp gitti. Dedim lokantada yemek devri artık bitti. Cebimdeki para bir çorbaya anca yetti. Garsona 5 kuruş bahşiş veremedim gitti. Garsona 5 kuruş bahşiş veremedim gitti.